Üçüncü sorum iş konusunda şu. Eski HDP sözcüsü ve Kars Belediye Başkanlığı görevinden alınan Ayhan Bilgen'in HDP'nin PKK ile ilgili bağına yönelik eleştirisinin ardından siz de bir açıklama yaptınız ve parti ile PKK ilişkisi gizli saklı bir mevzu değil. Bunu deve kuşu gibi kafayı toprağa gömerek gizlemeye çalışmak beyhude. HDP ya PKK'nın sürdürdüğü siyaseti sürdürecek ya da yeter diyecek dediniz. HDP'nin terör örgütüne karşı tavrı nasıl olmalı? Terör örgütüyle arasına bir mesafe koyamamasının sebebi nedir? Ve soruyorum, HDP'yi nerede görüyorsunuz şu anda?
Şimdi HDP'yi Türkiye siyasi hayatının en önemli yerlerinden birinde görüyorum. Çünkü çok önemli bir temsili var. %13'ün üzerine çıkan bir oy potansiyeli var. 80 milletvekiliyle parlamentoya girme durumu var 2015 seçimlerinde. Ve bundan sonra da Türkiye'de HDP'yi ve HDP'nin temsil ettiği veya oy aldığı kitleyi, öyle diyelim başka bir ifadeyle, yok sayarak Türkiye'de siyaseti sürdürmek mümkün değil. Şimdi bu kavgalar nereden çıktı? Yani özellikle benimle ilgili böyle belli bir kesim bir linç kampanyası başlattı.
Bunu açıklayın lütfen. Niçin?
Tabii tabii çok açık. Ben hiç hayatımda gizli saklı bir iş yapmadım. Her şeyim. Yani bütün o ticari işleri de açık anlatacağım. Şimdi efendim işte devlet veya başka bir ifadeyle AK Parti hükümeti HDP'yi kapatacak. Kapatma kararı aldı. Yani iddiaları söylüyorum. Yani linç kampanyası ile ilgili. Dolayısıyla buna gerekçe oluşturmak için işte bazı arkadaşları konuşturuyorlar. Sanki bir ihbarcı gibi, sanki bir itirafçı gibi bir kamuoyu meydana getiriyorlar. Halbuki ya devlet eğer HDP'yi veya AK Parti veya kim neyse, kim karar aldı almadı onu da bilmiyorum. Ben kaç tane kapatılan partide görev yaptım? Sayayım. Yani Milli Selamet Partisi daha çok genç. Yani üniversite yıllarında. Refah Partisi. Ondan sonra HADEP. Yani benim ömrüm neredeyse devletin kapattığı partilerde geçti.
Kapatılan partilerde geçti.
Yani devlet, o tırnak içinde yani devlet, hani o da şimdi hemen savcılara acaba devlete bir şey mi söyledi, ne söylüyor falan. Bir partiyi kapatmak istiyorsa kardeşim kimsenin lafına gerek yok. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi %50'ye yakın oy almıştı 2007 seçimlerinde. Hakkında kapatılma davası açıldı ve direkten döndü. Yani Başbakan, iktidar partisi %50'ye yakın, yani 49 muydu, 49 küsür müydü neyse tam iyi hatırlamıyorum bunu. Yani %50'ye yakın oy almış ve Anayasa Mahkemesi bununla ilgili kapatma davası açtı biliyorsunuz. Daha dün.
Abdullah Gül'ün, Sayın Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı seçilme sürecinde bir 367 hikayesi uydurdu Sabih Kanadoğlu. Türkiye bir sene iki sene bununla uğraştı. Dolayısıyla devlet eğer veya müesses nizam diyelim, daha eski tabirle yuvarlak kimsenin anlamadığı cümleler kullanalım daha iyi. <laughs> Bir şey yapmak istiyorsa bunu yapar. Yani ne benim ne onun ne diğerinin bir şey konuşmasına, bir şey söylemesine, hatta belgeye ve delile bile gerek yok. Gelelim ikinci meseleye. Yani işte HDP şunla ilgisi var mı, bununla yok mu? Şu an bu Kürt meselesiyle alakalı, yani PKK'nın 1984'ten itibaren başlattığı eylemlerden bu yana klasik bir ifade vardı. 50 bin insan hayatını kaybetti diye. Bu şu an 60 binleri buldu. Yani bugün itibariyle. Bunun tabii kayıtları, dokümanı devlette var. İşte ne kadar asker, ne kadar polis, ne kadar PKK'li Kürt genci, ne kadar sivil Kürt veya korucu Kürt öldü. Ama kabataslak, yani bu sayıları böyle bir şey verir gibi, sayım seçim sonucu verir gibi söylemek de maalesef çok acı ve yanlış ama başka da bir ifade tarzı yok. Bunun 50 bine yakını PKK'ye sempati duymuş veya o çizgide siyaset yapmış veya bir fiil daha çıkmış Kürt gençlerinden oluşuyor. Şimdi bu insanların annesi var, amcası var, dayısı var, teyzesi var, halası var. Ciddi bir yekün tutuyor bunlar. Şimdi HDP nerede siyaset yapıyor? Kürt, yani ağırlıklı olarak Kürt kitlesi üzerinde siyaset yapıyor. Bu insanlarla bağını bıçak gibi kesmesi, ayırması veya etkilememesi mümkün değil. Ama gerisi, yani öbür bilgiler, yani ne kadar ilişkisi var, bu nasıl oluyor, nedir, neyin nesidir? 30 senedir konuşuluyor bunlar. 30 senedir konuşuluyor ve bu istihbaratın işi, devletin işi, hakimin işi, savcıların işi, gazetecilerin işi. Yani bunu benim, onun, diğerinin bir şeyler söylemesine gerek yok. Peki nereden çıktı bu tartışmalar, bu linç kampanyası benimle ilgili? Efendim işte Altan Tan demiş ki malumu ilanın kimseye faydası yok. Malumu ilanın kimseye faydası yok, yine söylüyorum. Yani bu devlet, ben de dahil, biz HDP milletvekiliyken bizi resmen görevlendirdi, İmralı'ya yolladı. İmralı'dan da yine Milli İstihbarat'ın bilgisi ve işte Öcalan'ın mektubunu bize teslim etmesiyle biz Kandil'e gittik. Bunlar hepsi basının önünde oldu, meclisin içinde oldu, basın toplantılarıyla oldu. Yani bunun gizli saklı bir yanı yok. Ama efendim işte ilişkisi var mı yok mu? Ne kadar var ne kadar yok. İşte HDP ne yapsın? Ya bu siyasetin işi, başkalarının işi. Benim söylediğim şu. Yani bunu tartışmanın da bir faydası yok kimseye. Var mı yok mu, ne kadar var? Bugün bir Kürt sorunu var, çözülemeyen bir Kürt sorunu var. Bu Kürt sorununun üzerine doğmuş bir büyük örgüt var. Bu örgütün Türkiye'de, Avrupa'da siyasi faaliyetleri var. Bunun yan etkileri var. Yani sonuçta öyle bir noktaya gelmiş ki bugün Türkiye'nin en önemli sorununun odak noktası haline gelmiş. Şimdi bunu nasıl çözeceksiniz? Buna kafayı yormak lazım.
Tam olarak benim ve izleyenlerimizin de anlaması için şuna bir açıklık getirelim. Aslında siz diyorsunuz ki yani bu HDP'nin kapatılması gündemde, bu nedenle bir takım insanlara açıklamalar yaptırıyorlar.
Yaptırmak istiyorlar. Evet.
İstiyorlar ama siz zaten buna benzer bir açıklama yapıyorsunuz bir yandan şu anda.
Hayır, ben şunu söylüyorum. Diyorum ki bu mesele yeni bir mesele değil.
Değil, bu zaten böyle.
30 yıllık bir mesele. Defalarca bu partiler kapatıldı aynı iddialarla. Yani sizin, benim, öbürünün söylemesi, söylememesi değil.
Yani şöyle mi diyorsunuz aslında, malumu ilan ettirmenin bu malumdur.
Kimseye faydası yok.
İlan ettirerek ne olacak yani?
Ve aynı taban üzerinde siyaset yapıldı. Yani eskiden de işte Refah Partisi için, Fazilet Partisi için aynı iddialar konuşulurdu. İşte dini bilmem irticanın odağı haline gelmek, bilmem neyin gericiliğin merkezi haline gelmek, devletin kurallarını dini temellere dayandırma iddiasında bulunmak. Bunlar yıllardır Türkiye'deki bütün hem İslami hem sol, mesela Türkiye İşçi Partisi de kapatıldı.
Evet.
Mehmet Ali Aybar'ın ve Türkiye İşçi Partisi'nin hiçbir şiddet eylemi de yok.
Evet. Evet.
Yani ne terör var ne şiddet var, hiçbir şey yok.
Yok. Hatta olmamasıyla suçlanmıştır.
Olmamasıyla suçlandı. Mehmet Ali Aybar ben çok iyi okuduğum, takip ettiğim bir kişi, yani ailesiyle güler yüzlü sosyalizm fikrinin tırnak içinde fikir babası, siyasi temsilcisi, güler yüzlü sosyalizm. Yani o zaman Avrupa komünizmi vardı. Yani tartışılıyordu. İşte Kerenski'den bilmem kime kadar bütün Avrupa'da, İtalya'da Komünist Partisi %34 oy aldı. Fransa'da iktidarın ortağı oldu birkaç sefer. Fransa'da da %30'lara yakın oy aldı. Yine Fransız Komünist Partisi bir dönem. Bunların hepsini ben gençlik yıllarımda çok iyi bilenlerden birisiyim, takip edenlerden birisiyim.